Şarj aletimi aldıysan ver.
Çok iyi ya.
Önce together with Captain Salih George.
Adamdan sadece durağa geldiğimde aramasını istedim yani. Yanlış yerde indirdi. Yürüyorum.
Onaylamamış.
Adam ne haber?
<laughs> Hoş geldin.
Kanka imaj Noel Baba.
Pilotta bir arıza var diyor. Biz diyor Alplere indik diyor. <laughs> Alplere tek seferde indik burada diyor, ne rüzgarı diyor. Bu adamın inmesi lazımdı diyor. Uçakta bir sıkıntı var diyor. Tekerlekler açılmadı diyor. Onu duysa arkadakiler harbi ağlarlar diyor.
Kopmuş. Bayağı iyi kanka. Faciasal bir saç kesimi yapmamız lazım.
Yapacağız.
Faciasal.
Bu arada ilk sen kestiriyorsun. Adam kötü keserse ben kestireceğim.
Ustam şifa mı hazırlıyorsun?
Çay da çok sevmezsin ama içersin.
Ya. Kanka yarın market yapalım.
Yaparız yaparız.
Bir sen tut bakayım. Şunu çok kötü.
Abi ilk defa tıraş öteye gidiyordu. <laughs> Ne diyorsun? Böyle.
Kanka çok old school kesti. Güzel oldu yine ona rağmen ya. Bence.
Böyle de kastım.
Ne unuttun ya? Al kanka al.
Cüzdanımı unutmuşum kanka.
Hadi görüşürüz, iyi sporlar. Başladı mı? Cheesecake. Yarın nereye gidiyorduk Ege?
Yarın yüzmeye gidiyoruz.
Arkadaşlar yarın Akyaka'ya gidiyormuşuz. Demek istediğim şu, bugün birazcık daha chill böyle. Sohbet muhabbet tarzında, yarın akıyor musun?
Yarın akıyoruz. Yarın denize gireceğiz. Güneşleneceksin. Bronzlaşacaksın kardeşim.
Kanka ben simsiyah olmak istiyorum.
Biraz zor olur o. Akşama doğru Azma'a giriyoruz. Fa'yı buluyoruz.
Evet.
Yarın birazcık daha yorulalım.
Araya vur bir tane.
Silsene kanka. Elle silinmez oğlum.
Burası birazcık Görükle'yi andırıyor kanka. Görükle vibe'ı çok verdi bana.
Ama zaten şey derler. Görükle bir, burası ikiymiş. Kötekle.
Öyle miymiş?
Öyle diyorlar.
Allah Allah.
Uuu.
Bugün ne günü?
Yüzme günü.
Akyaka günü kanka. Çok salak duruyor be. Sikim kırmızıymış.
Kanka ben çok korkarım. Ne kopmuş bir adam oldum başıma ya.
Benim en sevdiklerimden biri. Pırıl pırıl, sıfır dalga. Güzel bir gün.
Gerçekten ben de heyecanlandım bugün için. Karate karatalar varmış arkadaşlar.
Karetta belki görürüz şansımıza. Çok şans. Bak gerçekten ben ilk defa buraya bu kadar düz görüyorum.
Vallahi. Kanka harbi şanslıyım ya.
Evet, bir temiz.
Korkuyorum. Bu arada ben yap sevmiyorum kanka atlamayı. Kulağım tıkanacak direkt.
Takla atlamak ister misin?
Kanka ne yapıyorsan yap. Beni bulaştırma işin içine, tamam mı?
Rafet nerede? Bulamıyorum. Gitmiş galiba.
Bugün ne yapalım daha, ne yapmak istiyorsun? Şu an birlikte yatıyoruz. Var mı? Kanka Realis'in çok iyi bir misafirperverlik yaptın bana. Ben de çok iyi bir misafirim bu arada. <laughs> Öyleyimdir herhalde yani.
Bu beni çok mutlu etti dostum.
Ama git kanka. <laughs> Ama değil mi?
Ama ama zaten çok geç aldım bileti ya.
Kanka harbi. Ne? Hayata şu an on üzerinden kaç?
Şu an memnunum. Sekiz.
iki puan nereden kırdın? Daha iyi günlerim olur diye mi?
Daha iyi günlerim olur.
<laughs> Ver ver. Bir anda kapsa elini ısıra ısıra.
<laughs>
Balık çorbası. Sandala gelip de çorba içeyim demem ya. O zaman sana hak veririm.
Kelle paça basarsa bile bence.
Sana hak veririm. Çok aşağılık ya.
Benim balık var mı?
Şimdi o...
Yani çok benlik değil ya.
Değil mi?
Canım şu an.
Ya gideceksen git ya. Bay bay de.
Hı hı. Böyle de örnek bir davranış.
Aa! Kanka fiyatlar yalıyla kapışır. Muğla ucuzmuş. Yani o dudak payı
Yan bardaktan bir fark yok.
tek farkı karton olmaz.
Süpersiniz.
Kendini anasını sikler bunları.
Bir gün diyor.
Öyleyiz yani.
Abi biz öğrenciyiz yani elimizden geleni yapıyoruz sadece.
Bir oy bir oydur.
Bir ay bir aydır abi. Hayırlı akşamlar.
Ne olur.
Hayırlı akşamlar. Kanka bağırarak konuşuyorsunuz bak.
Ne olacak oğlum?
Bir şey içtik ya.
Lan artı.
Devir bırak.
Kanka öyle olmaz öyle.
Dur dur. Dur lan. Sen kafayı yemişsin. Kanka. Kanka beni indirsene şurada, ben dönüşte alırsınız. Ya midem bulanmıyor, başım dönüyor.
Ya çık tripten kanka.
Kanka beni indirsene kanka lütfen.
Kanka çek sağa kanka.
Bak arabana kusarım kanka, beni indir kanka.
Çek sağa. Söyleyebilirim.
Allah'ın salağını.
Kanka kardeşimiz senden imza istiyor. Fenerbahçe'de.
Gerçekten mi?
üç ve iki atalım.
Maç yaparız.
Aynen üç ve iki. <laughs>
Oğlum lan. Beyler son son atan kazanıyor. Atan kazanıyor. Oğlum lan sakin lan.
Helal.
Kanka benim gözlük nerede?
Uğruna savaş vermediyse.
Uygur'u kasada görmemiz hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ben senin fotoğraf çekilmeni beklemiştim.
Kanka ben de bekledim de adam tatile gelmiş ailesiyle. Olsun, yazlığı falan vardır. Ama yine de ayıp. Kafa dinliyor kanka. Ne oluyor lan? Hiç, hiçbir şey. Öyle mi?
Evet.
Kolay gelsin.
Ya, bunlar şey Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi.
Hiçbir şey çekmiyor. Ödevmiş. Muğla Kalesi'nin tarihini anlatır mısın?
Muğla Kalesi bin dokuz yüz iki yılında yapıldı. E, Fenikeliler burada yaşıyordu. Yunanlardan korunmak için yapmışlardı.
Bu kaleyi yıkan millet kimdir?
Yıkılmadı ama.
Eskiden buranın büyüklüğü şu anki kalan harabenin beş katıymış. Saksonyalılar.
Pars.
Hem Bongonyalılarla birleşip.
Bongonyalılar.
Hayat bir çaldırsana.
Telefonum yok yok.
Arasana.
Rafet çaldın mı telefonumu?
Ne?
Yok ya.
Kanka yok ben.
Şaka yapıyor ya. Vallahi çaldı. Ben anlıyorum onu. Video
Bakış atın birbirinize.
Ya böyle poz mu olur ya?
Günaydın dostu kontiler. Akyaka'ya gidiyoruz tekrardan. Düşüyordum. Yo, Pekin, e, Anadolu ördeği hepsinin tadı çok güzel.
portakallı çek.
Lan koyun, siyah koyun.
Ya bence zaten şu an üç derece değildir. Bir beş derece vardır.
beş de çok zor kanka. on derece minimum.
Göreceksin. Videoya çekeceğim seni.
Soğuk mu abla?
Soğuktan korkmayın derim. Aynen, cesaret edin girin.
Evet.
Bayağı soğuk.
Ben sana ne diyorum?
Bayağı soğuk. Fena soğuk. Rengi neydi abi?
Kahverengi de şey vardı.
Eyvallah kanka suya.
Yılan.
Vallahi abi beni kimse sokamaz bu suya artık. Yılandan zaten tiksiniyorum çok. Ama olmam ihtimali yok abi burada ya. Çok sazlık alan.
Tabii yüzde yüz var.
Tabii canım. Gidelim bari başka. Ay, şeye gidelim.
Mabolla salon var ya.
Güzel. Orada şey ben vegan mı ne çıkıyor?
Çok da güzel değil de ne yapacaksın?
Vegan mısın abi?
Vegan çıkıyor diyorum lan.
Vegan vegan.
Ha, vegan.
Şey sanatçı.
Ha pardon.
İşte dedik falan. Ee, evet arkadaşlar, dönüş yolundayız. Birkaç saat sonra Kocaeli'de olacağız.
Gel. Gel.
Bu taraftan. Uçak anısı mı?
Uçak anası kan.